Efendim, ben uluslararası hukuk tarihinden bahsetmeyeceğim. Sizlerin de müsaadesiyle uluslararası hukuksuzluk tarihini anlatacağım. Ve bir akademi çatısı altındayız. Belki de İsrail'in işlediği suçlar bir ders konusu dahi olabilir tüm dünyada. Ve uluslararası hukuk literatürünün yanında uluslararası hukuksuzluk diye yeni bir başlık açılabilir. Geldiğimiz seviye bu. Çünkü İsrail denilen yapı artık bir devletin değil, suçun kurumsallaşmış halinin adıdır. Modern tarihin hiçbir döneminde siyasi organizmalardan hiçbiri bu kadar sistemli bir şekilde hukuku tahrip edip hala devlet sıfatıyla anılmamıştır. Bu yüzden İsrail'de devlet sıfatıyla anmamak gerekiyor. Hukuki perspektifte, uluslararası hukuk perspektifinde İsrail devlet tarifinin, devlet tabirinin dışına çıkmıştır. Zira devlet olmanın üç koşulu vardır. Egemenlik, toprak bütünlüğü ve hukuki meşruiyet. İsrail bunların ilk ikisini zorbalıkla elde etmiştir. Üçüncüsünü ise tamamıyla kaybetmiştir. Egemenlik ve toprak bütünlüğü İsrail'in zorbalıkla elde ettiği iki kriterdir. Hukuki meşruiyet ise hiçbir zaman kazanmadığı tarihten bugüne. Şimdi tabii malumunuz Birleşmiş Milletler şartından bu yana bütün hukuk metinleri devleti barışı korumak ve insan haklarına saygı göstermek olarak devlet olmanın şartını belirlemiş ve kendini de devlet olarak tanıtan bu yapı bugün